Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda, bu videoda yine farklı bir küp ailesi, Mirror Küp Ailesi. Mirror Küp Ailesi isimli bir video çekmek istedim. Bunlar tabii bende olan Mirror küpler. Piyasada çok daha fazlası var. Bunlar sadece benim sahip olduğum küpler. Şunlar renkli. Bunları niye buraya kattım? Mirror küp normalde böyle altın veya gümüş olur. Ya da şunun gibi kırmızı mavi olur. Şunları niye kattım? Bu biraz tanıtalım şimdi. Bu mavi mirror küp. Normal bildiğimiz mirror küple aynı. Sadece rengi mavi. Plastiği bayağı iyi, kaliteli. Döndürüşleri de gayet iyi. Mirror küple hiçbir farkı yok. Sadece altın veya gümüş değil de böyle mavi plastik renginde yapmışlar. Plastik şeklinde yapmışlar. Bebe mavisi deniyor buna. Bunu o yüzden koydum. Bu da mirror küp yani. Bunu niye koydum? Bu böyle aynı üç çarpı üç gibi görünüyor. Görünüş açısından. Renk uyumu da doğru. Beyaz üstte, sarı altta, önde yeşil. Sağda kırmızı, solda turuncu, arkada mavi. Ama bu da mirror küp. Çünkü bunu böyle döndürdüğümüz zaman üst katmanla alt katman sabit kalıyor. Mesela hiçbir değişiklik, değişiklik yok şu anda. Şurada da bir değişiklik yok döndürdüğümüz zaman. Ama şöyle yan olarak döndürdüğümüz zaman bir şekil değişikliği var. Mirror gibi. Şöyle alt katman, üst katman bayağı bir değişiyor. O yüzden bu da mirror küp. Yani mirror küpün şöyle döndürdüğümüz zaman belli zaten. Mirror küpün renklisi. Renkli mirror küp. Bunun markası Moyu'ydu galiba, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Bu da renkli mirror küp. Şimdi diğer mirror küplere bakalım. Şu üçü görünüyor mu? Görünüyor galiba. Bu üçü üç çarpı üç. Ama üçü de farklı renk. Şey, farklı renk diyorum. Farklı marka. Ee, şunu hatırlamıyorum markasını. Ama şu Shengsha üç çarpı üç mirror küp. Bunu da A V M'den almıştım. Armağan oyuncaktı galiba, bilmiyorum. Bu biraz daha büyük. Yani şekil itibariyle üçü de üç çarpı üç mirror küp. Bunların gümüş rengi, altın rengi de var. Zaten bunlar gümüş. Şu biraz küçük. Bu biraz daha büyük. Bu daha büyük. Ama üçü de aynı. Çözümleri de aynı. üç çarpı üç mirror küp. Şunu A V M'den aldım.
Cevahir A V M Armağan oyuncaktı galiba. Bu hediye gelmişti zaten, kuzenim hediye etmişti. Şenkşah. Bunu kendim satın aldım. AliExpress'te var. Üçü de birbirine yakın. Ama şu ikisi daha iyi bence. Şu biraz daha şey, kenarları oval olduğu için bu biraz daha kötü. Yani parçaların kenarları oval. Bunda tam olarak oturmuş. Bunda da tam olarak oturmuş. O yüzden bu ikisi daha iyi. Bunlar üç çarpı üç. Şunlar da birbirlerine benziyor. Ee, bu Windmill küp üç çarpı üç gibi çözülüyor. Mirror Windmill küp. Bunu döndürdüğümüz zaman şekli değişiyor tabi. Üst katman, alt katman komple yer değiştiriyor. Yani şöyle görünebiliyor. Mirror küpün özelliği bu zaten. Bu Windmill küp. Bu Windmill küp buna benziyor. Yani Windmill Mirror küp. Bu da Fisher Mirror küp. Bu sağ elimdeki. Şöyle. Bu da Fisher Mirror küp. Şekil bayağı bir değişiyor. Göründüğü gibi. Bu da Fisher Mirror küp. Bunların tabi altın renkli olanı da var. Ama ben böyle gümüş tercih ettim. Birbirlerine benziyor. İkisi de üç çarpı üç gibi çözülüyor. Bu tamamen üç çarpı üç gibi çözülüyor. Windmill küp. Bu Fisher küp e, normal bildiğimiz Fisher gibi çözülüyor. Paritesi de var tabi. Parite algoritması da Fisher küple aynı çözülüyor. Bu da bunlara benziyor. Ama bu bayağı bir farklı. Bu Ghost küp. Ghost dediğimizde Ghost diye yazılıyor. H, H harfi yok. Bu da üç çarpı üç gibi çözülüyor. Ama biraz karışık. Çünkü hangi parça merkez parçası, hangi parça kenar parçası pek belirgin değil. Bir de yön değişikliği de var merkez parçalarında. Onun için biraz kafa karıştırıyor. Bunu çözmek biraz zordur. Ama görüntü itibariyle bu güzel bir küp değil. Şuraları soyuluyor falan, etiketleri çıkıyor. Bunu pek tavsiye etmem. Belki bendeki öyledir, bilmiyorum. Ama güzel değil yani, bunu tavsiye etmem. Ghost küp. Şuradan gidelim. Bu bunun markası Q, e, Kübe Twist. Kübe Twist mi yazıyor? Ne yazıyor? Tam belli değil ama Kübe Twist galiba. Şu, şurada. Kübe Twist. Bu üç çarpı üç çarpı beş. Bunu böyle dikey olarak döndüremeyiz. Dikey olarak dönmez. Şu üst katmanlar döner. Mesela şu birinci katman, şu ikinci katman, şu üçüncü katman, şu dördüncü katman, bu da en alttaki beşinci katman. Yani beş, beş oluyor burası. Şunu bir düzeltelim.
Böylemesine beş oluyor. Şu üstü de üç. üç çarpı üç. Normal klasik üç çarpı üç. Yani üç çarpı üç çarpı beş oluyor. Bunu karıştırırken veya çözerken yatay olarak tutacağız. Yani şöyle değil çünkü bu dikey olarak dönmez. Bu şekilde dönmez. Yani aşağıdan mı tuttum şöyle. Dikey olarak dönmez. Mecburen şöyle tutacağız. Şunu böyle çevireceğiz. Nasıldı, böyle mi? Heh. Böyle. Şu sol tarafı aşağı indireceğiz altın rengi. Gümüş rengi karıştırıp gümüş rengi çözeceğiz. İkisini birden karıştıramıyoruz. Çünkü bunu bu şekilde döndürdüğümüz zaman şurası, şu altın renk yukarı çarpar, dönmez. Dolayısıyla bu aynı Mirror Siamese küp gibi, normal Siamese küp gibi, şunlar gibi. Sadece gümüş rengi karıştırıp çözeceğiz veya altın rengi karıştırıp çözeceğiz. İkisini birden karıştırıp çözemiyoruz. Ama çözümü basit, yani zor değil. Bu üç çarpı üç çarpı beş mirror küp. Gümüş rengi için burasını yapacağız. Altın rengi için burasını aşağı indireceğiz. Burasını karıştırıp çözeceğiz. Altın rengi için böyle. Şöyle mesela döndürdüğümüz zaman şu kısmı döndüremeyeceğiz. Çarpacak. Dolayısıyla tek bir rengi karıştırıp tek bir rengi çözmeye çalışacağız. Bunun amacı bu. üç çarpı üç çarpı beş mirror küp. Bu altın ve gümüş. Bunun e, komple gümüş olanı da var. Komple altın olanı da var. Ama ben böyle tercih ettim. Daha çok hoşuma gitti böyle iki renk birden. Bu da üç çarpı üç çarpı beş. Şimdi başka. Yani şurada bir tane üç çarpı üç var. Bu da yine altın renkli mirror küp. Mirror küpler güzeldir. Kolaydır yani çözümü falan. üç çarpı üç ile aynı zaten. Parite de yok. Bununla da, da bu aynı. Aynı marka. Gayet basit. Yok, bununla bu aynı marka mıydı? Bununla bu aynı marka değildi galiba. Bununla şu aynı markaydı. Evet. ShengShou bunun markası. Bakayım. Valla karıştırdım. Bu muydu? Buydu galiba. Evet, bununla bu aynı marka. ShengShou. Biri altın, biri gümüş. Bu da altın renkli üç çarpı üç. Hangisini göstermedim? Şunlar iki çarpı iki mirror küp. Bunların çözümü iki çarpı iki ile aynı. Hatta biraz daha da farklılaşabiliyor. Çünkü e, belli bir şeyleri var. Mesela şu, şu parça nerede durursa dursun uyuyor. Her tarafı tam olarak kare. Her tarafı eşit. Bunda da aynı şekil geçerli. Burada da şu. Bunlar altın veya gümüş. Altın ve gümüş veya değil. Altın ve gümüş. Bunların markalarını da bilmiyorum ama ShengShou olabilir. Hatta şu altın renklisinde bir şurasında bir çökme var. Böyle geldi bana. Ben de üşendim iade yapmaya. Bu şekilde kaldı. iki çarpı iki mirror küpler bunlar.
Altın ve gümüş renkli. Göstermediğim bir şu var. Bu da e, Floppy Ghost Küp diye geçiyor. Şöyle kenarlardan döndürüyoruz. Bunun çözümü de gayet basit. Pek bir zorluğu yok. Paritesi de yok. Bunun da altın renklisi var. Gümüşü daha çok hoşuma gittiği için bu rengi aldım. Floppy Ghost Küp diye geçiyor. Aslında Ghost Küpler Mirror Küp sayılmaz ama Mirror gibi göründüğü için Mirror diyebiliriz yani. Mirror zaten ayna demek. Ayna gibi parlıyor. Hepsi tek renk. Bu Floppy Ghost Küp. Disket deniyor buna Türkçesi. Ee, hangisi kaldı? Şu Siames'lere bakalım. Bu da Mirror Siamese Küp. Bunu kendim yaptım. Yani şunun e, aynısı. Hiçbir farkı yok. Bunun iki tanesini birbirine yapıştırdım. Biri altın, biri gümüş. Biri altın, biri gümüş. Birbirine yapıştırdım. Normalde böyle değil bu. Bu taraf altın, bu taraf gümüştü. Ben parçalarını da değiştirdim. Bunları buraya taktım, bunları buraya taktım. Normalde şunlar burada olması lazım. Bunlar da burada olması lazım. Bir taraf altın, bir taraf gümüş olması lazım. Ama değişiklik olsun, farklılık olsun diye altın ve gümüşlerin de yerini değiştirdim ki daha güzel görünsün diye. Bence böyle daha güzel göründü. Böyle bir küp yok yani. Hiçbir yerde yok. Bu taraf altın, bu taraf gümüş veya ikisi de altın veya ikisi de gümüş olarak var. Ama yarısı altın, yarısı gümüş, yarısı altın, yarısı gümüş. Böyle bir küp yok yani. Hiçbir yerde yok. Böyle kendiniz yaparsanız olur. Siamese küpler kolay aslında. Şuradaki parçayı çıkartıp iki tane küpü birbirine yapıştırıyorsunuz. Nasıl yapıldığı var. Ben de zaten o videolardan bakarak yapmıştım. Ama güzel oldu, fena olmadı. Bunu da yine karıştırırken veya çözerken tek bir tarafı karıştırıp tek bir tarafı çözüyoruz. Bu Mirror Siamese küpler öyle. Normal Siamese küp, yani Siamese küp zaten ikiz küp demek. Normal Siamese küp iki tarafı da karıştırıp iki tarafı da çözebiliriz. Ama mirrorlarda şekil değiştiği için döndüremiyoruz. Mesela bunu yukarı kaldırdım. Üst katmanı döndüremiyorum şu an. Veya şöyle deneyelim. Üst katmanı döndürüyorum. Bu sefer de şu sol katmanı döndüremiyorum. Çünkü mirror olduğu için şekil değiştiriyor. Dolayısıyla mirror Siamese küplerde önce bir tarafı karıştırıp çözeceğiz. Sonra öbür tarafı karıştırıp çözeceğiz. İki tarafı aynı anda karıştırıp çözemiyoruz. Ama çözümleri aynı. Burayı çözeriz, çeviririz, burayı çözeriz. Dediğim gibi bunu kendim yaptım. Güzel oldu, fena olmadı. Bu da Mirror Siamese küp. Bir de bu var. Bunu da kendim yaptım. Bu da kırmızı mavi mirror küp.
Ee, bunu nerede almıştım? Bunu Türkiye'deki bir siteden sipariş vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Gitti gidiyor olabilir. Kırmızı mirror küp veya mavi mirror küp diye aratırsanız çıkar. Normalde ayrı ayrıdır yani bu kırmızı ve mavi diye. Ben iki tane sipariş verip ikisini birbirine yapıştırdım. Gene bu tarz bir şey oldu. Güzel oldu bence. Fena olmadı. Yine birbirine yapıştırdım. Şuradan tek parçayı çıkartıp iki küpü birbirine yapıştırıyoruz. Japon yapıştırıcısıyla. Böyle güzel bir görüntüsü oluyor. Yine dediğim gibi önce kırmızıyı karıştıracağız, çözeceğiz. Sonra maviyi karıştırıp çözeceğiz. İkisini aynı anda karıştırıp çözemiyoruz. Mirror Siamese küpler böyle. Çünkü bayağı bir şekil değiştiriyor. Göründüğü gibi bayağı bir engel teşkil ediyor yani döndürüş açısından. Bu da kırmızı mavi mirror küp. Söylemediğim kaldı mı? Kalmadı galiba. Ee, ne diyebiliriz başka? Burada tavsiye edebileceğim bu kırmızı mavileri ee, bir dakika bekleteceğim, bu reklama geçti. Heh. Burada tavsiye edebileceğim kırmızı maviyi tavsiye ederim. Tek tek olarak da yani ayrı ayrı olarak da kırmızı mavi mirror küpü tavsiye ederim. İkisini birbirine yapıştırıp böyle Siamese küp yapmak açısından da tavsiye ederim. Böyle güzel oluyor çünkü. Bunun dışında altın ve gümüş mirror küp alıp bu şekilde birbirine, <clears throat> birbirine yapıştırıp mirror Siamese küp yapabilirsiniz. Bu da fena olmuyor, güzel oluyor. Normal üç çarpı üç mirror küpü zaten tavsiye ederim. Altın seviyorsanız altın alın, gümüş seviyorsanız gümüş alın. Güzel bir küptür bu. Bunları da tavsiye ederim. Şu üç çarpı üç çarpı beş de güzel bir küp. Tabii bu dikey olarak dönmüyor. Küboid değil yani bu. Küboid olsaydı dikey olarak da dönecekti. Bu sadece üç çarpı üç çarpı beş. Bunun bunlarla pek bir farkı yok. Yani onlar gibi çözüldüğü için, Siamese küp gibi çözüldüğü için buna gerek duymayabilirsiniz. Ama görüntü olarak güzel duruyor yine. Fena durmuyor. Şunu tavsiye etmem ama bu Ghost küp. Yani kötü yani bu. Hem döndürüşleri zor. Döndürüşleri zor değil de parçalar birbirlerine pek uymuyor. Bayağı bir uğraştırıyor ve etiketleri soyuluyor. Etiketleri soyulduğu için bunu tavsiye etmiyorum ve zor bir küp bu. Ghost küp. üç çarpı üç Ghost küp.
Şunları da pek tavsiye etmem aslında. Ben görüntü olsun diye almıştım. Fisher, Mirror Fisher küp, Mirror White Mill küp. Ama seviyorsanız tabii temin edebilirsiniz. Altını da güzel duruyor da ben ikisini de gümüş olarak almıştım. Farklılık olsun diye, koleksiyon art, koleksiyon artsın diye almıştım. Burada da şunu tavsiye etmem. Bu güzel değil. Küçük bir üç çarpı üç bu Mirror küp. Soldaki. Bu biraz daha büyük. Hatta ee, nerede o? Şu daha da büyük. Bu en iyisi bence. Döndürüşleri gayet iyi ve bayağı büyük. Şu orta boy, bu iyi. Bu Shengshou, bu da fena değil. Bunu da tavsiye ederim. Şu ikisini tavsiye ederim. Bunu tavsiye etmem. Küçük çünkü bu ve oval durduğu için şu parçalar pek güzel durmuyor. Böyle tam olarak oturmamış bunlar gibi. Yani bahsettiğim şey şu kenarları yani. Anlaşılıyor herhalde. O yüzden bu ikisi daha iyi. Bu pek iyi değil. Ama altını da güzel. Bu ikisinin arasında hangisi derseniz ben gümüşü daha çok sevdim ama altını da fena durmuyor. Altında güzel duruyor. Evet, mirror küpler bunlar. Şunu da pek tavsiye etmem. Ya pek bir güzelliği yok yani. Basit bir küp. Ama görüntüsü güzel. Altını da güzel duruyor bunun ama ben gümüşü tercih ettim. Floppy Ghost Küp. Pek tavsiye etmem ama görüntüsü güzel. Bu da renkli seviyorsanız güzel. Hatta bunun pembesi de vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Başka renkleri de vardı. Ben de mavi almıştım. Güzel ama döndürüşleri falan gayet güzel. Ama markasını hatırlamıyorum. Bu da iyi değil. Normal üç çarpı üç ile hiçbir farkı yok. Çözümü de üç çarpı üç. Zaten mirrorların hepsinin çözümü üç çarpı üç ile aynı. Sadece şekil değiştiriyor işte. Shapeshifter dediğimiz olay. Mirror küpün renklisi gibi bir şey olmuş yani. Döndürünce şekil değişiyor. Böyle bir görüntüsü var. Ama en güzelleri hangi derseniz ben şunlar, bunları tek geçerim yani. Kırmızı mavi mirror küp. Şey, kırmızı mavi Siamese mirror küp. E, altın gümüş mirror küp. Bir de normal klasik üç çarpı üç mirror küp. Bunlar en güzelleri. Şunu da sayabiliriz. üç çarpı üç çarpı beş. Bir de iki çarpı iki de olabilir. iki çarpı iki de fena değil. Ama şu Ghost Cube güzel değil. E, Fisher Cube güzel değil. White Mill Cube güzel değil bence. Benim görüşüm. Tabii siz seviyorsanız alabilirsiniz. Evet, mirror küplerle ilgili Mirror Küp ailesiyle ilgili söyleyebileceğim bunlar. Bunları nereden temin ettim? Çoğu yabancı site. Zaten bu tarz küpler hep yabancı. Ya AliExpress'te ya da Lightech'te. Ben oralardan alıyordum genelde. Şimdi bıraktım almayı. Gerçi daha almıyorum da. Cubicle bir de Speed Cube Shop var. Oralardan pek almadım. Ya AliExpress'ten ya da Lightech'ten. Çoğunluğu AliExpress'ten, yani yüzde sekseni AliExpress'ten, yüzde yetmişi AliExpress'ten, geri kalanları Lightech'ten, bir de yerli sitelerden. Şunlar yerli sitelerde var. Burada yerli sitede bulabilecekleriniz bunlar var. Şu iki çarpı ikiyi bulabilirsiniz. Bunlar yayıldı artık. Türkiye'de satılıyor. iki çarpı iki mirror küp. Başka hangisini bulabilirsiniz? Bir de üç çarpı üç mirror küpü bulabilirsiniz. Kırmızı mavi mirror küpü bulabilirsiniz. Bunları bulamazsınız. Şu Ghost küp yoktur. Windmill küp ve Fisher küp yoktur. Bu Windmill, bu da Fisher. Bunları bulursunuz ayrı ayrı olarak üç çarpı üç ama bu şekilde bulamazsınız. Bunu kendiniz yapmanız lazım. Ha, bir kısmı, bir tarafı altın, bir tarafı gümüş olarak bulursunuz ama o da fiyatları pahalı oluyor. Tek tek alıp kendiniz yapıştırsanız daha kolay olur, daha ucuza gelir. Hem de kendiniz yapmış olursunuz. Kendinizin yapması tabii daha bir e, güzel bir duygu veriyor size. Mirror küplerle ilgili söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Genel olarak hepsini tavsiye ederim. Hepsi güzel küp. Koleksiyon yapıyorsanız mutlaka koleksiyonunuzda bulunması gereken parçalar diye düşünüyorum. Daha fazlası da var tabii ki de. Bendekiler, benim sahip olduklarım Mirror küp modelleri sadece bunlar. Ama en sevdiğim bunlar: kırmızı, mavi, altın, gümüş. Sadece üç çarpı üç gümüş ve sadece üç çarpı üç altın. Bunlar. Bir de şu üç çarpı üç çarpı beşi sayabiliriz. Diğerlerini pek sevmiyorum yani. Güzel duruyorlar ama en sevdiklerim bunlar. Mirror Küp ailesi bu kadar arkadaşlar. Böyle bir tanıtım videosu olsun bu da. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.